Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehriyeli bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. Tarifimin yapımına başlıyorum. Arkadaşlar, pilavda, bulgurda ben kaynamış su kullandığım için önceden suyumu üzerine verdim kaynaması için. Ocağı yakıp tencereyi üzerine koyuyorum. Sıvı yağımı ilave edip şehriye ilave edip altın rengini alıncaya kadar kavuruyorum. Şehriyenin rengi döndükten sonra bulgurumu da ilave edip karıştırdıktan sonra tuzumu ekliyorum. Suyunu ilave ettim. En son tereyağını ilave edip kapağını kapatıp en kısa alıyorum. Suyunu çekip pişinceye kadar bekletiyorum. Pilavın pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Pilavım pişmiş arkadaşlar. Ocağın altını kapatıp pilavımın kapağını kapıyorum. Üzerine bir örtü örtüp 5-10 dakika dinlendirdikten sonra servis edeceğim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın.